Sayın Kaya'ya biz de çok teşekkür ediyoruz. Kendisinin de belirttiği gibi yirmi birinci yüzyılda inşaat teknikleri, mega şehircilik projeleriyle değişen konut profilleri, turizm yatırımları, ticaret ve sağlık yapıları ve bunlara özel satış pazarlama kanalları için iki ana oturum gerçekleştireceğiz. Bugün uzman konuklarımız ve sektör duayenleriyle tüm gün sürecek zirvemiz sektörün tüm taraflarını tek bir çatı altında ve tek bir hedef doğrultusunda toplayarak sadece Bursa'nın değil, geleceğin kentlerine hayat verecek. Tabii değişimin ana ekseninde inşaat var. Zira barajlar, enerji üretim tesisleri, yollar, havaalanları, kentsel mekanlar, fabrikalar, hastaneler ve diğer tüm yaşamsal mekanlarla o mekanları yaşanılır kılabilecek tüm altyapının ilk adımı inşaatla atılmakta. Sektöre girdi sağlayan ve faaliyetlerini bu sektördeki gelişmelere bağlı olarak devam ettiren diğer sektörlerin katkısı da dikkate alındığında inşaat sektörünün gayri safi milli hasıla içindeki payı yadsınamaz bir gerçek. İnşaat sektörü kendisine bağlı iki yüzden fazla alt sektörün ürettiği mal ve hizmete talep yaratan konumunda olup bu yaygın etki sektörün ekonominin lokomotifi olma vasfının da en temel göstergesi. İngiltere'de yapılan bir araştırmanın sonuçlarına göre, ki sizlerle mutlaka paylaşmamız lazım, ortalama yeni bir evde yüz elli farklı meslek kolunu ilgilendiren yirmi üç bin parça bulunmakta. Hiçbir ekonomik faaliyetin bu kadar çok doğrudan ya da dolaylı etki doğurma gücü olmadığı dikkate alındığında sektörün lokomotif gücünün gelişmekte olan ülkeler için vazgeçilmez değeri ne kadar ortadaysa Türkiye için de o derece önemli. Şimdi Sayın Kaya'nın konuşmasının hemen ardından sözü ben İnşaatçılar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Nazmi Durbakayım'a teslim edeceğim. Kendisinin kısa özgeçmişini paylaşmak isterim. İstanbul doğumlu, bin dokuz yüz yetmiş dört İTÜ İnşaat Fakültesi mezuniyetinin ardından e, aynı yıl kurduğu mühendislik firmasıyla sanayi ve konut inşaatları yaparak iş yaşamına başladı. Yaklaşık kırk yıldır da mesleğini başarıyla icra etmekte. Nazmi Durbakayım inşaat sektörünün yanı sıra gıda, turizm ve hizmet alanlarında da faaliyet gösteren şirketleriyle birlikte Teknik Holding çatısı altında binlerce kişiye istihdam sağlamakta. Türkiye İnşaat Sanayicileri İşveren Sendikası, Türkiye Müteahhitler Birliği, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Derneği üyesi olan Nazmi Durbakayım aynı zamanda son dört yıldır da, da İnşaatçılar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı olmakta ve depremle mücadeleye destek vermek amacıyla Mahalle Afet Gönüllüleri Vakfı'nın da kurucu üyeleri arasında yer almakta. Sayın Durbakayım, buyurun. Hoş geldiniz.
Sayın Valim, Say, Sayın Bakanım, çok özür diliyorum sıralamayı şaşırdım. Ee, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide mensupları. Ee, burada e, bana heyecan verici bir e, konuşmayı e, istediler. Ve benim için hakikaten mesleğime ilk adımımı attığım Bursa, ilk inşaatlarımı ben Bursa'da başladım mezun olduktan sonra ve bugün Bursa'nın geldiği nokta e, inanılır gibi değil. Yani herhalde üçüncü büyük şehir e, olma noktasına geliyor. Şimdi sektörümüzün iki bin dört yılından itibaren konuttaki atağı TOKİ'nin başlamış olduğu hasılat paylaşım modeliyle Emlak G O'nun e, yaptığı projelerle e, konut sektörü e, bir e, milat yaşadı ve bu milattan sonra da biz hep beraber bu süreci e, yaşadık. Geldiğimiz bugün e, biz farkında değiliz ama çok büyük bir aşama kaydedildi. Gerek e, nicelik, gerek nitelik olarak gelinen bu noktada tekrar geriye dönmek gibi bir e, lüksümüz olamaz. Daha ileri gideceğiz. Sektörün e, oyuncuları olan bizlerin de e, bu e, süreç içinde kendimizi belli noktalara kadar geliştirdiğimizi hep beraber izliyoruz. Ancak yeter mi? Bu yetmez. Çünkü e, bugün devlet e, gereken kanunlar, yönetmeliklerle, e, düzenlemelerle belli bir e, disiplini vermek e, çabasında. Ancak burada esas e, rol e, üretici ve tüketici bir de finans dünyasının birlikte doğru hareketlerle e, bu sektörde istihdamın en büyük e, kaynağı olan, yaratıcısı olan konut sektöründe, inşaat sektöründe daha iyi noktalara gelmeleri.
Şimdi geçtiğimiz dönemde bir takım e, kanunlar çıktı ki bunların en e, mühimleri mütekabiliyet, afet yasası, e, işte iki B gibiydi. Bunların tesirlerini ileriki tarihlerde göreceğimizi biz bekliyorduk. Nitekim e, bu mütekabiliyetle yabancıya olan satış e, iki bin on üçe göre iki bin on dörtte yüzde elli altı gibi bir oranla arttı. Ama sayısal olarak baktığımızda e, bu rakam yeterli değil. on dokuz binlerde bu çok daha yukarılara çıkacak. Şimdi burada neler yapmamız lazım deyince bir e, dönemimize bakmamız lazım. Yani biz e, bugün e, pazarlamak için neler yapıyoruz, hangi malları hazırlıyoruz yabancı için. Geçmiş dönemde de gene bu e, yabancıya satışta hangi hataları yaptık? Şayet e, biz buralardan ders çıkartıp da yeni modelleri buna göre inşa etmezsek e, gene sonu hüsran olur. Bir e, eski dönemde bu e, yabancı memleketlerde çalışan e, gurbetçilerimizi düşünürsek onlar kazandıkları paraları ülkemizde gayrimülke yatırmak için getirdiler. Ancak burada maalesef bir takım art niyetli e, üreticilerin e, planladığı, programladığı şekilde satışlar e, büyük sıkıntılara sebebiyet verdi ve e, hep o hikayeleri bugün dahi dinliyoruz. Şimdi yabancıya pazarlanırken de çifte fiyat, komisyonlar e, yarın öbür gün bizim karşımıza gene e, bir mazi, kötü bir mazi olarak kalmamalı. Gene e, bizim sektörümüzde e, konutla ilgili e, bir takım yüklerden bahsediyoruz. İşte K D V diyoruz, harç diyoruz, vergi diyoruz. Tabii burada neticede biz e, yapı müteahhitleri olarak ham madde neyse, şartlar neyse o şartlar eğer e, bize uygunsa bu işi yapacağız, uygun değilse yapmayacağız. Ancak tüketici tarafından e, daha işlevsel ve daha fazla e, konut sahibi insanların olabilmesi için bu kanunlarda devletin en ufak bir kaybı olmadan e, bir takım değişiklikler, bir takım e, yenilemeler olabilir. Biz hiçbir zaman K D V'den muaf olalım şeklinde bir yaklaşımımız yok. Ancak K D V sönümlenmezse, yani konutu bir şirket aldığında ödediği K D V'yi mahsup etme şansı var. Ama e, şahıs aldığında bu K D V maliyetin üzerine konuyor. Sönümlenmeyip de bir mahsup imkanı olduğu takdirde K D V işlevselliğini sürdürecektir. E, K D V'de böyle bir düzenlemeyi belki önümüzdeki dönemlerde, çünkü seçimler de yakın, e, tekrar büyüklerimiz ele alabilirler. Bunun e, oranı tartışılıyor. Dünyada azdır, çoktur diye. Şimdi biz yapımcılar olarak eğer K D V'de bir döngü sağlanabiliyorsa ve bu e, kaçırılması da mümkün olmayacak bir sistem kuruluyorsa muhakkak ki K D V'den gelen gelir eğer beklenen üzerine olursa bu oranların da büyüklerimiz tarafından aşağı çekileceğini ümit ediyoruz. Ee, bunun dışında e, konutta balon var mı? Hep popüler e, sözler bunlar bugün de. Konutta balon var mı? Şimdi konutta balon olabilmesi için e, fazla bir malın olup belli başlı firmaların da bunları satamaması lazım. Bugün doğru e, projelendirilmiş, pazarlaması doğru yapılmış ve fiyatlaması da doğru olan e, malların satılmadığı gözükmüyor. Ancak iyi düşünülmemiş projelerde bir takım sıkıntılar olabiliyor. Şimdi önümüzdeki tehlike şu: konuttan herkes para kazanmak istiyor. Çünkü gayrimenkulün garantisi var. Millet olarak da gayrimenkulü seviyoruz. Tapu garantisi var. Ve buradan mülk almak suretiyle bir takım kazançlar sağlanmaya çalışıyor. Bu konutta şunu yaratabiliyor. Şimdi bir e, büyük bir site düşünün, bir kısmı değerlendirilmek üzere satın alınmış, boş, diğerleri yaşıyor. Şimdi bunun yüzde yetmiş oranında yaşanır hale gelmediği takdirde burada genel giderler ve yaşantı e, tam oturmuş olmuyor. Ancak biz konutta da para kazanılmasını e, sağlayacak başka yöntemlerle e, ulaşabiliriz diye düşünüyoruz. Burada da firmaların daha şeffaf olarak halka açılmaları, tahvil çıkartmaları ve dolayısıyla kayıp dahili çalışmaları sağlandığı takdirde konuttan da evet para kazanılacak ve ama e, hiçbir zaman bir stok şeklinde, yani e, kullanılmayan konutlar e, birikmeyecek ve sektör de daha fazla vergi verir, daha fazla e, şeffaf bir hale gelmiş olacak diye düşünüyoruz. E, önümüzdeki e, dönem, seçim döneminden sonra bizim e, yapı müteahhitleri olarak bir arzumuz var. Diyoruz ki bin dokuz yüz altmış yedide kurulan İstanbul İnşaatçılar Derneği binlerce metrekare konut yaptık. Fakat bir odamız dahi yok diyoruz. Bir odaya sahip değiliz diyoruz. Sektörde çok sessizlik e, iyi, herkes fikrini söylemeli. Ancak e, bir sözcümüz olmalı. Sektör adına e, konuları dile getiren, e, bunlarla ilgili e, söz sahibi olan tek bir ses olmalı. Ancak o da bir oda olabildiğimiz takdirdedir. Burada Sayın Bakanım zaten e, aynı meslek grubundayız. Önümüzdeki dönem inşallah e, bizleri bir oda sahibi yapar. Biz bu kadar insanı konut sahibi yapmışken bir odamız olsun. Teşekkür ediyorum.